Arkadaşlar merhaba. Oynayak nokta net ekibi olarak e, bugün sizlerle Sleeping Dogs oynamaya devam ediyoruz. beş numaralı videomuz, görev adı da A Quiet Drive. Ben Oğuzhan. Hemen let's get rolling. E, dediğim daha önce de defalarca belirttiğim üzere yan görevlere öncelik vereceğim daha çok.
Hey, wait!
Ancak elimde yapacak yan görev olmadığı zaman ana görevlere başlayacağım. Fakat siz bütün yan görevleri izlemek zorunda değilsiniz. Benim bütün videolarımı sırayla izlemek zorunda değilsiniz. Hangi görevde takıldıysanız o görevin adını yazarak, YouTube'da aratarak o görevin videosuna ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Görev görev yapacağım videoları yapıyorum daha doğrusu. Yan görev dahi olsa mesela şu yan görev en fazla beş dakika sürecek. Ama ben yine de bunu ayrı bir video olarak koyacağım. Herkes aradığına ulaşabilsin diye. Herkes ve e, hani bir görevi yakalay aradan yakalayabilmek için uzun uzadıya videoların hepsini izlemek zorunda kalmasın diye. Şu anda A Quiet Drive isimli e, iyilik görevini yapıyoruz. Bu iyilik görevlerini yaptıkça bildiğiniz gibi Face Meter, yani saygınlık puanımız artıyor.
Right. Let's go! Let's go!
Let's go, let's go. Hemen space ile koşarak sağa tıklayarak arabaya biniyoruz. Bildiğiniz üzere trafik soldan aktığı için bizdekinin tam tersi.
My girlfriend!
Dolayısıyla şoför koltuklarında arabanın solunda değil sağında. Arabalara sağdan binerseniz daha hızlı çalıştırır ve harekete geçebilirsiniz.
Right.
Mümkünse sağ kapıdan binin. Ha değilse sol kapıdan da binebilirsiniz. O otomatik atlıyor. Daha önceki görevlerden de hatırlayanlar varsa sol C T R L tuşuna basarak
Not yet, man. Gotta be
e, polislerin arabalarını da parçalayabiliyoruz.
Is she with that guy?
You mean like right now?
Come on.
We're Sun On Yee. Cops don't got anything on us.
Son of a bitch!
They're right behind us!
Bir tane kaldı, şunu da yalla. Ama
What a getaway! Thanks, Wei. Next time I need to hit a cop, I know who to call.
arabayı hemen durdurun. Görev bittikten sonra hani herhangi bir yerde durdurun. Hemen inecek, gitmeniz gereken bir yer yok. A Quiet Drive görevi de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Face Experience'ımız arttı. Çok az arttı ama olsun, yine arttı. iki bin dolar da kazancımız oldu. Bir dahaki görevde görüşmek üzere. Oynayak nokta net izlemeye devam edin. Oğuzhan out.